altıncı sezonun ikinci bölümü sayesinde önceki videolarda bahsettiğim hiçbir şeyin boşa gitmemiş olduğunu bilmekten ve teorilerin birer birer çıkıyor olmasından dolayı çok mutluyum. Son günlerde videolarda sadece sesim var biliyorsunuz çünkü bir süredir evde değilim. Ama yeni bölümle ilgili video çekmek için daha fazla bekletmek istemiyorum. Daha bu diziyle ilgili bol detaylı çok video çekeceğiz. Ama o günü beklemeden önce şu an konuşmamız gereken birkaç şey var. Özellikle de bundan sonra neler olacağıyla ilgili. Öncelikle gözümüz aydın. Jon Snow nihayet geri döndü ve Lord Kumandan'ı oynayan Kit Harington yaptığı açıklamada bunca zamandır Jon Snow'la ilgili yalan söylediği için tüm hayranlarından özür diledi. Yine de kendisinin öldüğüne inanmamamız onu çok mutlu etmiş. Çünkü böyle bir soru işaretinin pek fazla merak edilmeyeceğinden, hatta hiç umursanmayacağından korkmuş. Ayrıca yaptığı açıklamada bu sezon Jon Snow'u bolca izleyeceğimizi rahat rahat söylemiş olması da beni çok mutlu etti. Ve sonuç olarak bu soru işaretini arkamızda bırakma zamanımız geldi. Ama sırada bizi bekleyen başka bir soru işareti var. O da Ned Stark'ın kız kardeşi Lyanna Stark. Bu bölüm Bran'i geçmişe gitmiş bir şekilde gördük ve babasının küçüklüğünü yakından izlemesiyle teyzesi Lyanna'nın sahneye girişinin Jon Snow'un dirilmesiyle aynı bölümde görmemiz tesadüf olamaz. Lyanna'nın Jon'un annesi olduğu teorisinden tüm sezonları incelediğimiz bölümde detaylıca bahsetmiştim. Ayrıca babasının Rhaegar Targaryen olduğundan da bahsetmiştim biliyorsunuz. Ve üçüncü bölüm fragmanından anlıyoruz ki Rhaegar'ın Lyanna ile birlikte olduğunu bir sonraki bölüm görebileceğiz ve Lyanna'nın sırrının artık açıklığa kavuşmasını bekleyeceğiz. Burada bir de sevgili Hodor'un küçüklüğünü gördük. Hatta kendisini konuşurken de gördük ama başına ne geldiğini öğrenmemiz konusunda meraklandım. Çünkü muhtemelen başka bir hikayeyi güçlendiren önemli bir olay olacak. Hala yürüyemeyen Bran'in anılardan geri gelmesi de üzücü oldu. Ama sonuçta denizin altı güzelliklerle doludur. Ama orada çok kalırsan boğulursun. Demek ki bu sezon kısa kısa görüntülerle geçmişe gidip geleceğiz. Ayrıca Arya'nın karakterinin teyzesi Lyanna'ya ne kadar benzediği gözümüzden kaçmadı. Muhtemelen ilk bölümlerde hissettiğim ve ilk videomuzda da bahsettiğim Arya Stark ve Jon Snow üvey kardeşlerinin güçlü bağı da buradan geliyor olabilir. Bunun dışında Tyrion'un ejderhaları salmasını gördük ve küçükken hep bir ejderhası olsun diye dilediğini öğrenince Tyrion'un aslında bir Targaryen olduğunu savunan teoriler için eğlenceli bir detay daha peydahlandı diyebilirim. Bu bölümün adının Home olduğunu unutmayalım. Melisandre Jon'un Winterfell'e gideceğini gördüğünü, hatta büyük bir savaşta yer alacağını tekrar hatırlattı ve bu büyük savaşın Winterfell'i geri almaktan çok daha fazlası olacağını varsayabiliriz. Bu sezon sonuna doğru bizi büyük bir savaş bekliyor ama dokuzuncu bölüme kadar sabredelim çünkü biliyorsunuz her zaman korkunç olaylar dokuzuncu bölümde kopuyor. Theon da Sansa'ya eve gideceğini söyledi ama bu bölüm uzun süredir beklenen amcasıyla tanışmış olsak da evden kastettiğinin Demir Adaları olup olmadığını henüz bilmiyoruz.
Euron Greyjoy'un abisini köprüden atıp geçmesiyle güçlü ve kendinden emin bir figürün yönetimi devralacağı sinyalini vermiş oldular. Böylelikle bu sezon Greyjoy'ların önemi de artacak gibi görünüyor. Khaleesi'yi bu bölüm görmedik, çok da önemsemedik zaten ama Arya'nın artık tapınağa dönüyor olması biraz içimi rahatlattı. Aslında savunduğum teorilerden biri olmasa da bu bölüm yüzü olmayan adamın aynı zamanda Arya'nın Braavos'lu öğretmeni olduğu teorisini düşündüm ve bu adamın krallıktan bu yana Arya'nın yanında oluşu sırf onunla yola çıkabilmek için esir gibi görünmüş olabileceğini gösteriyor gerçekten de. Ama Braavos'un ilk kılıcının asla kaçmayacağını söylediğini de biliyoruz ama bu sadece role girmek gibi bir şey de olabilir. Sonuçta hiç kimse olmak herhangi role girebilmek değil mi? Neyse, sonuç olarak üçüncü bölümde Robert'ın isyanı ve Ned Stark'ın gençliğine bir yolculuk yapabiliriz ve Jon Snow'un bir tanrı gibi karşılanacağını da tanık olacağız. Ama en çok canımı sıkan Bolton'a bir hediye geleceğini öğrenmiş olmamız. Çünkü o hediyenin Rickon Stark olduğunu düşünüyorum ve daha önce sızan bu fotoğraflardan Rickon'u öldürmüş olduklarını ve bu yüzden Kuzey'in iyice birbirine gireceğini düşünebiliriz. Bu bölüm zaten Remzi Bey'den iyice tiksindik. Çünkü hem kendi babasını öldürmesi hem de üvey annesini ve küçük bebek kardeşini köpeklere yem etmesiyle tam anlamıyla soysuz bir köpek olarak kaldığını söyleyebiliriz. Ama babasının ona söylediği gibi kuduz köpek gibi davrandıkça kuduz köpek muamelesi görecek. Üçüncü bölümün adı Yemin Bozan. Ama bence konu Jaime ya da Brienne olmayacak. Jon'un duvarı korumak için ettiği yemini haklı olarak bozacağını ve güneye doğru intikam adımları atacağını düşünüyorum ya da umuyorum. Duvarı koruması için kendi yerine de tahminen Ed geçecektir. Davos ve Melisandre'nin Jon'un peşinden gideceği belli oldu zaten. Ama Davos Stannis'in kızına olanları ne zaman öğrenecek merak ediyorum. Ayrıca biraz yıldırım aşkına tutulmuş gibi Jon'u geri istesen de Melisandre'yi ikna ettiğin için teşekkürler Davos. on numara adamsın. Tahminler ve teoriler şimdilik bu şekilde ama boynuz borusu ve benzeri daha fazla teori hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Ve dediğim gibi inceleme videolarına bir yıldan daha uzun süredir yaptığım gibi karşınızda olarak devam edeceğim. Diğer videoları izlemeyi, abone olmayı ve videoyu dilediğiniz yerde paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama biz dahi Joffrey'i devirmek isteyen çok kişi var. Robert'ın kardeşleri Stannis ve Renly tahtı istiyor. Robb Stark Kuzey Kralı olarak tahta ilerliyor ve bir de Uyuz Demir Adaları var tabii ama Daenerys'in Kart şehrinde ejderhalarını ve gücünü kullanmaya başlaması da başka bir umut verici olay. Burada Khaleesi'nin demir tahtı karlar içinde gördüğü bir sahne vardı ve bunun ilerisi için çok büyük bir mesaj olduğunu düşünüyorum.